Gitmek cesaret ister ufaklık. Gideceğin yer neresi olursa olsun sevdiklerinle arana mesafe girince varış yerinin hiçbir anlamı kalmaz. Vedalaşmak da zor iştir biliyor musun?
Evet.
Oturursun geminin kıçına, bakarsın sevdiklerine. Gittikçe ufalırlar, ufalırlar, kaybolurlar gözden. O zaman anlarsın işte, vedalaşmak asıl kalana değil, gidene koyar. Ya yüz defa söyledim sana, hüzünlü değilim. <laughs> Mizacım böyle. Bak, şarabımla beraberim. Çocukluğumdan beri hayaller kuruyorum. Şarabımdan ayrılmadan hem de. Ben şarabımdan ayrılmıyorum. O da bana bunca gidene rağmen hala hayal kurdurtmaya devam ediyor. Ne olmuş yani büyük adam olamadıksa? Hayallerimizi satmadık ya.